Girişimci kadınları desteklemek ve kadın istihdamını artırmak amacıyla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Gaziantep Sanayi Odası ile İpekyolu Kalkınma Ajansı işbirliğinde faaliyetlerini yürüten Kadın Girişimci Destek Merkezi girişimcileri için önemli bir protokol töreni gerçekleşti.
KAGİDEM e, bizim Gaziantep Girişimci Kadınları Destekleme Merkezi'ni bir bakımdan hem oradaki kadınlarımızı desteklemek amacıyla kendi tecrübelerini paylaşması, ulusal ve uluslararası ağlara ulaşması konusunda hem tecrübe paylaşımı konusunda mentörlük ve eğitimler, ileri seviyede eğitimler vermesi konusunda işbirliği protokolümüz için bir arada bulunuyoruz.
Kadın İşveren ve Sanayiciler Derneği, Türkiye Kadın Girişimcileri Derneği, İzmir İş Kadınları Derneği ve Bursa İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği ile imzalanan protokollerle beraber girişimci kadınlar için başta ulusal ve uluslararası ağlara ulaşma imkanı sağlanırken, protokol imza törenine Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in yanı sıra Kadın İşveren ve Sanayiciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Göknur Atalay, Türkiye Kadın Girişimcileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Emine Erdem, İzmir İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Betül Sezgin, Bursa İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Oya Eroğlu, Gaziantep Valisi Davut Gül'ün eşi Gülden Gül, Gaziantep AK Parti Milletvekili Nejat Koçer'in eşi girişimci Füsun Koçer, derneklerin yönetim kurulu üyeleri, Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeleri Perihan Çöçelli, Hakan Aslansoy, TOBB Gaziantep Kadın Girişimciler Kurulu Başkan Yardımcısı Duygu Salıcı ve KAGİDEM'den yararlanan girişimciler katıldı.
Gaziantep'te olmak çok heyecan verici. Çünkü gerçekten çok güzel bir şehirle karşılaştık. Ama şehirden şehri güzelleştiren Fatma Şahin Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Davetiniz için, bu organizasyon için ve bu şehri bir kadın eliyle bu kadar güzel hale getirdiğiniz için. Ama aynı zamanda bu şehirdeki insanların sıcakkanlılığı, insanların güler yüzü de bizi çok etkiledi. Demek ki böyle birlik beraberlik olunuyor.
Sayın Bakanım, tabii ki e, güzel sözler öncelikle size. Neden size? Çünkü özellikle e, Gaziantep'i, Gaziantep'i bu kadar geliştiren, güçlendiren ve kadınların elinden tutan size ben yürekten alkışlıyorum şahsım ve KAGİDER adına.
Mezopotamya'nın merkezindeyiz ve bir proje buradan doğuyor. Çok heyecanlıyız hepimiz. Eminim çok güzel projelere vesile olacak ve biz de elimizden gelen tüm desteği KAGİDEM'e e, ve tüm iş kadınlarına desteğimizi elimizden geldiği şekilde vermeye devam edeceğiz.
Çok mutluyuz. KAGİDEM'i zaten aynı beş aydır takip ediyoruz. Bütün süreçleri takip ettik. Sonuca geldiğini, artık pazarlama ve satışa başlayacağını da biliyoruz. Tüm dernek üyesi arkadaşlarımla beraber özellikle tek tek gezdik. Hem tüketici olmak hem tedarikçi zincirimize katmak üzere sonuç odaklı ve gerçekleşecek gerçekçi yaklaşımlarla buradayız.
E, ama tabii hem Sayın e, Başkanımızdan hem tüm karar vericilerden bu modelin Türkiye'nin her yerine yayılmasını, örnek olmasını diliyoruz.
Sanayi Odası olarak üretime değer katan, şehrimize değer katan Büyükşehir Belediyesi'nin ortak girişimiyle Gaziantep kadınını bu kadar değerli yapmak bizim için çok büyük bir gurur.
Antep'imiz aslında rol model kısmında çok zengin. Ee, Sayın Bakanımız özellikle e, bireysel olarak, toplumsal olarak ve oluşum olarak bütün e, kadınlarımızı aslında rol model oluşturuyor. Onun için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizler çok şanslıyız. Ee, böyle bir dönemde e, Sayın Bakanımızla beraber çalışma fırsatı bulduk. E, dolayısıyla şimdi sen iste yeter ki diye yola çıkılmış ve ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Kadınların birlik olduğu yerde başarı kendiliğinden gelir. Ee, inşallah bu e, toplantımızda bir araya gelmemiz ve konuşmalarımızla başarıya ulaşır. Biz her zaman her türlü desteği vermeye hazırız.
Böyle güzel bir projede paydaş olmak, bu imzayı atmak çok anlamlı. KAGİDEM o kadar kıymetli ki ve Gaziantep o kadar şanslısınız ki böyle bir belediye başkanınız var. Gerçekten yani kıskanılacak bir şey. Ee, herkes partiler üstü bir belediye başkanı ve kadınlar ne kadar şanslı. Gerçekten sağ olun. Biz zevkle atıyoruz bunu. KAİSDER olarak ne geliyorsa elimizden hepsini yapacağız.
Öncelikle ancak bir kadın hastaneden çıkıp kadınlar için imzaya gelir. Sizinle gurur duyuyorum. Bizi hiç kimse tutamaz. Beraber ağlayalım. Şehri Ayıntab-ı Cihan, dünyanın göz bebeği. Evliya Çelebi bütün dünyayı geziyor. Buraya gelince diyor ki burayı anlatmaya ne kalem ne kelam yeter diyor. seksen üç yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirdim. seksen yedi yılında ilk mezun, dört yılda Haziran'da mezun olup geldim. Çünkü kız kardeşim de Gazi Eczacılığı kazanmak zor-, kazandı. Çalışmak zorundaydım. Aynı gün İşkur'a girdim. Annem rahmetli. Aynen böyle bir Antep evinin içinde yaşıyoruz. Dedi ki kızım bugün dinlen. Dinlenemem. Bugün İşkur'a gidip işe başvuracağım. Bavul duruyor orada. Bavulu aç bugün dinlen dedi. Anne dedim ben İşkur'a gidip işe başvuracağım. O gün reaktif boya denemesiyle ilgili ODTÜ'den bir hocamız gelmiş. Bir deneme yapmak istiyor. Tam da benim C V'me uygun bir mühendis arıyorlar. Beni hemen oraya gönderdiler. Aynı gün işe girerek eve döndüm. Hiç kayıp yok. Sıfır kayıp. <laughs> on beş yıl çalıştım. on beş yıl. Özellikle Sanko Holding'e bugün aramızda olan ve bunun temsilini sağlayan Adil Konukoğlu Başkanım, bunlar kendiliğinden olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Sanayi odasındaki bu imzalar da kendiliğinden gelmiyor. Önce inanmak lazım. Erkeklerin bu zihinsel dönüşümünü başarması lazım. Buna inanan erkeklerle yol gitmek lazım. O yüzden biz o çalışmaya başladığımızda on beş yıl çalıştık. Kadın mühendis olur mu'nun ispatını yaptık. Acayip bir hikaye var. Geldik üç beş tane mühendis, çünkü ustaların olduğu bir hegemonya var. Ama Özal rahmetliyle birlikte dünyaya açılan bir Türkiye var ve bizim mutlaka bilgi ekonomisi üzerine kadınıyla erkeğiyle bu kurumu holdingleştirmek ve kurumsallaştırmak adına da bir hedef var. Kadın mühendisler alana girdiği zaman içeride büyük bir tsunami oldu. Ustalar acaba mühendisi daha yeni kabul ederken kadından mühendis olur muyu e, anlatmaya çalıştık. Verdiğimiz mücadelenin en yakın şahidi de bugün Kültür Daire Başkanımız. Disiplindir o yani. O mektepten çıkmış, benim için çok kıymetli bir kardeşimizdir. on beş sene çalıştık. Orada evlendim. Orada iki çocuğumu doğurdum. Makinelerin üstünde beni indirdiler, hastaneye aynen böyle götürdüler. Erken doğum teşhisi var, otur anam evinde çocuk, çocuk erken geliyor dediler. <laughs> O yüzden iki çocuğumu o şekilde doğurdum. Hem kariyer hem çocuk yapılacağımı özel hayatımda ispatlamaya çalıştım. Eşim en büyük gücüm oldu. Çünkü o benim arkadaşım. Arkadaş olmak o kadar önemli bir şey ki. Güven duymak, bütün ilişkilerde sevgi, saygı, sorumluluk hepsi çok kıymetli ama arkadaş olmak, dertleşmek. Şimdi beni bekliyor. Burayı anlatacağım ona. Ne kadar güzel bir enerji aldığımı anlatacağım. Bu işler takım işi, paslaşma işi. Sonuçta ben yüzde otuz kadın temsilini her alanda nasıl muhafaza edeceğim? Kabinede ben Dışişleri, Enerji, Savunma Bakanı kadın nasıl yapacağım? Bu iş örgütlenme işi. O yüzden hiç kimseyi ayırt etmeden, hiç kimseyi kimseden ötekileştirmeden, kutuplaştırmadan hedefe kilitleneceğiz. Bu mesele partiler üstü bir mesele. Partimiz ne olursa olsun, yaşam şeklimiz ne olursa olsun, kadın meselesini hepsinin üstüne koyacağız. Bu derdi olan kadınlarla yol gideceğiz. O yüzden KADEM Başkanımız, Sabiha Başkanımız, Başkanım bir gözü buradan. Bu mücadelede şehir de yanımızda, dibimizde. O yüzden biz KADEM, KADER, KAGİDER, zaten ben R'leri söyleyemiyorum, hepsi benim için aynı.
Bundan daha iyisi nasıl olur? Ben Antep'im.